Polonya'nın eski başkentinden selamlar gençler. Yeri söylemeyeceğim, araştırın. Ya da söyleyeyim, Poznan'dayım. Ee, bisiklet sürmeye geldim buraya. Hava o kadar da soğuk değil aslında. Üstümde ceket falan var ama. Ee, şimdi Zafer var burada arkadaşım. Onun yanına gidiyoruz. Buradan da uçuyorum böyle. Çok iyi M T B'ci olduğumu daha önce söylemiş miydim? Bak bu dediğim olay var ya, sürekli pedal çevirin diye. İşte bu yüzden. Yani dengenizi doğru sap. Bildiğin Allahu Ekber. Ulan düşeceğiz şimdi, nazar değdireceğim kendime. Ulan önüme. Bak bıraktığın an kontrol dışısın al. Şimdi yanımda bir tane kaskım var. Eldivenim var. Kendi gözlüğüm var. Ee, Zafer'de iki tane bisiklet var. Ve ileri seviye bisikletler. Taksi çağıracak şimdi. Onun yanına geçeceğim direkt. Sonra şey, e, yağmur yağacak gibi ama yedek kıyafet falan getirdik. Yani yağmur falan dinlemeyeceğiz işte. Tripod da yok yani, göğüs aparatı var. Bisikletle Poznan turu yapacağız işte. Dağlara gideriz, ne bileyim. O parklara işte şey, birkaç böyle görülmesi gereken yere falan gideceğiz yani mutlaka. İyi seyirler şimdiden. Gençler biz yola çıkmıştık tam böyle. Trekleri aldık. Sonra ben bir akort bozukluğu gördüm. Sonra ona bakalım derken bir adam durdu motorla. Sonra dedi ben yap vereyim. Şimdi adam yapıyor ve yarım saattir buradayız. Oğlum ben size çok iyi M T B'ci olduğumu daha önce söylemiş miydim? Bildiğin Allahu Ekber. Ulan düşeceğiz şimdi, nazar değdireceğim kendime. Oh, oh. Abi direkt gideceğin yere bak. Başka bir yere baktığın an uçuyorsun. Oh. Şu an kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama. Alo. Gençler gidonu görmeye gerek yok. Ee, yolu görün. Zaten bisiklet uzun gidon, bayağı iyi. Ve uçuyor yani. on altı vites. Ama dağ için abi, daha demin gördüğünüz geçtiğimiz yolları. Manyak bir şey. Şimdi burada Eskişehir'e doğru gidiyoruz. Geldik, Old Town'dayız gençler. Allah'ım. Umarım kameranın sarsma şeyi açıktır. Korktum anasını satayım.
Durup oturmak, bir şeylere bakmak, fotoğraf çekmek ister misin yoksa şeye gidelim mi? Güzel bir fotoğraf çekilecek bildiğim yer var. Oraya
Burada da burada burada mı?
Ya burada çekil ya. Tam şurada şurada. Giderin orada.
Evet gençler, Zafer Bey bana böyle gezdiriyor Poznan'ı. Şimdi iki tane farklı yere gittik. Bir Old Town, bir üç boyutlu bir yer. Heykel gibi. Şimdi de böyle bir göl. Dur bakayım. Kanka gölde ne yapıyorlar?
Arada sırada şey kayak yapıyor. Kayak diyorlar burada kano.
Ha. Kano. Oo. Bayılırım. <laughs>
Bu gideceğimiz göllerde kanoyu on beş zloty kiralıyorlar da bilmiyorum şimdi açık mı?
on beş zlotin bedava lan.
Aynen aynen. İşte aldığına değil mi? Nasıl şey bilmiyorum.
Ha. Neydi onun ismi ya? Sup arkadaşlar. Sup, kano. Ee, şöyle tutunup sizi çeken bir tel var ya, ondan falan yapılıyormuş burada. Şöyle. Neyse göl de gözüküyordur umarım ya. Ya çocuğum. Kedi vardı la. Allahu Ekber. Vites büyükte kaldı. Oy. Çok ani oldu ya, insan bir giriyoruz falan der. Bam diye ormanın içinde buldum kendimi. Ya bu ne kardeşim? Kask gözlük olmasa surat dağıldıydı valla. Hacı bu çok ani oldu ya. Oha. Ulan ne oluyor anasını satayım, biz nerede yaşıyoruz? Ani bir oluşumun içindeyiz yani abi yani.
Yağmur da başlıyor gençler, ormana daldık biz.
Şurayı tırmanacağız.
Ne yapacağız?
Tırmanacağız.
Nereye?
Küçük küçük küçük.
Tamam, vitesi düşüreceğim ona göre. Ha iyi. Oo süper. Oo. Aga bu ne ya? Mükemmel ya.
Gidelim bir daha aşağı inip devam edelim.
Aman aman nerelere geldik böyle. Vallahi gençler kask uçacak kafamda. O derece bir rüzgar, soğuk. Bir de yağmur yağıyor şu an, bu ormana gelmiyor da. Abi bu ne ya? Abi bu ne ya? Süper ya. Favori Polonya şehrim Poznan gençler. Harbi diyorum, bu ortamı, bu sürüşü falan yaptıktan sonra Poznan yani.
Evet, yine otuz tane aynı anda işle uğraşıyoruz. Acilen evdekileri aramam lazım. Ee, açan yok. Ya sağ tarafımızda bir göl var. Manyak bir şey. Ya bunu anasını satayım. Ne işiniz var buralarda? Bak bak. Arın. Gençler burası geldiğimiz dördüncü park falan herhalde. Böyle takılıyoruz yine. Tırmanışlara biter mi biter mi sandınız canım? Şimdi kamerayı açmak için yavaşladım. Hızlı gelmiştim. Geride kaldım. Ama yine böyle yani tırmanışlardayız. Aynen full tırmanıştayız şu an. Oh, oh. Bak, hızlı girmeyeceksiniz böyle deli manyak gibi. Böyle atlattırmayacaksınız. Normal yolunuzda gideceksiniz gençler. Dağda giderken. Bak Zafer çok iyi gidiyor. Sürekli pedal çeviriyor mesela. Yani boşa attırmayacaksın yani. Kontrollü gitmen gerekiyor. Böyle pedallayacaksın sürekli. O konsantrasyonunu arttırıyor. Ama böyle boşa attım mesela salıyorum. Bu çok manyak dengeyi bozuyor.
Bekle burada çıkmaz abi.
<laughs> What the fuck? Vallahi aşağı uçuyordu. Dur döneceğiz. İnebileceğim mi?
Çok suysa inerim.
İn ya, ineriz ya. Ya yavaş in. Bunun balatalar gitmiş ha Zafer. <laughs>
Fark eder mi?
Açtım.
Hayır. Açık kalsın.
Ah, vites düşükte kaldı. Ah.
Direkt ormanın içine dalacağız. Ha?
Okey. Bu kask. Yolu kaçırdım. Buranın ismi neydi ya? Kanka ismini biliyor musun buranın? İsmini biliyor musun?
Yok abi yasak değil ya.
Hayır, ismini biliyor musun ismini?
Hayır, üstüne yazıyor şimdi.
Ben gördüm burayı çünkü şeyde. Poznan'ın o şey sitesinde. Evet gençler, burası da o şey işte. <laughs> Ne olduğunu bilmediğim şey. Ama müze gibi bir şey. Evet gençler. Yine tırmanışlardayız. Vah. Bu engellere takılmadan böyle devam ki. Yoksa yarı yolda kalırsınız. Buradan da uçun böyle. Bak bu dediğim olay var ya, sürekli pedal çevirin diye, işte bu yüzden. Yani dengenizi doğru sağlamanız lazım. Bak bıraktığın an kontrol dışısın. Azıcık çevir böyle. Daha bir güven veriyor sana. Ulan nereye gideceğiz? Korktum. Abi yüksek lisansa gelirsem Polonya'ya, Poznan'a geleceğim. Bu doğasından dolayı ve Varşova'dan daha ucuz ve doğa mükemmel ya. Yapabilecek o kadar çok aktivite var ki. Dolu yani. Varşova'da da çok ama pahalı. Burası daha güzel. Şimdi gençler biz eve gidiyoruz. Yağmur başladı çünkü. İşte yemek falan yiyeceğiz. Zafer iki gün sonra Türkiye'ye dönecek. Beraber yarın Varşova'ya gideceğiz. Bir gün bende kalacak o. İşte akşam da şimdi bu takılacak biraz manitası falan. Ben de bir çıkarım böyle yağmur yağmazsa gezerim. Bir şeyler yapacağız yani. Ulan geç kırmızı anasını satayım.
Evet gençler, Poznan'da birazcık böyle gece hayatı. Yemeği yedik. Ee, Zafer'i baş başa bıraktık yengeyle. Gürkan'la takılıyoruz. Bastım abi.
Uh, unfortunately, we don't have time. Uh, maybe later, maybe later. Thank
Ulan. Gençler gösterebildim mi bilmiyorum ama az önce de biri çevirdi bizi böyle. Merhaba kanki falan diyor. Böyle işte bara gelir misin falan filan yapıyorlar. Kanki ne bileyim biraz canlı yani. Varşova'da yani samimi geldi bana biraz, anladın mı?
Kanka burası daha küçük bir yer. Ee, Varşova'ya göre. Yani bir tane Old Town'u var zaten. Haliyle herkes buraya geliyor tahminen.
Aynen.
Varşova bayağı büyük bir yer. Varşova'da herkes meşgul bir de. Bilmiyorum oranın ortamları nasıl, o kadar yaşadım ama.
Yok abi ortam yani mesela burada her an böyle biri gelip sana işte ne haber falan diyecekmiş gibi hissedebiliyorsun. O samimiyet var.
Bir de Varşova ile Poznan birbirlerine rakip iki şehir kanka.
Evet, futbolda bile.
Buradakiler futbolda zaten aynen bayağı şeyler.
<laughs>
Ama genel olarak mesela Poznan insanı Varşova insanını çok sevmez yani çok. Ben de aynı şekilde açıkçası kaba buluyorum Varşova insanlarını yani daha soğuk buluyorum orayı.
Evet. Ya hissettiriyor zaten abi ortam, ne bileyim.
Ee, yani
Git Varşova'da Old Town'a. Yok yani doğru düzgün böyle herkes kendi kafasında, anladın mı?
burada Poznan'dan biriyle bir sohbet ediyorsan falan e, Varşova'da yaşıyorum ama Varşova'yı sevmiyorum, Poznan daha güzel dedim mi direkt kalplerine giriyorsun. Hemen atlıyorlar kesinlikle oranın insanı şöyle böyle falan.
Oh, güzel taktik.
Diğer şehirdekiler de Poznan'a biraz şeyler böyle.
<laughs>
Hani daha böyle bir dışlanmış gibi bir insanı var buranın.
Anladım.
Eee, excuse me, maybe just uh,
Striptease, no striptease.
Good evening. Would you like to visit our club area? Entry is for free.
uh, unfortunately we don't have time, maybe later another time.
But you can drink only one beer for eight fifty in ten minutes.
Yeah, but we are so much hungry, and if we drink even one, we will get goddamn drunk.
Yes.
So maybe later. We will.
With one beer?
Yeah, because we are so hungry. First, we need to eat something. Maybe later.
What would you like to eat?
Kebab, because we are Turkish.
Kebab isn't there.
Yeah, but uh, we uh, heard that there is one. What was its name?
Zahir kebab?
No, no, not here. Wait. Uh,
Stola kebap.
I don't know.
We will go there. I don't know too. I live in Poznan, but it's the first time I heard that.
Yeah, yeah.
So we will try that.
Easy.
Maybe we will come later to drink something.
Okay, we have a strip club.
Mm-hmm.
Entry is for free. You can get one beer and two shots for only eight fifty, eight zloty fifty grosz. Um, we have yes, yes, yes.
One beer and two shots. And then we can leave. <laughs> Really? Because in my country it's not easy to live in this strip club.
No, you can leave easily.
Not
We can think about it, yeah.
Entry is for free. You can go inside to check. If you don't like it, you can leave.
Okay, all right. We will think after we will eat.
Okay.
Where is the club?
Yeah, here on the corner, blue light. But you should find me and go with me because I have invitation ticket.
All right. Ah, okay, okay, I see. All right, thank you.
on sekiz zloty mi dedi o?
sekiz dedi kanka.
sekiz mi?
<laughs>
İki şat bir bira sekiz zloty dedi.
Ya adam sıkıyorlar oğlum, inanmıyorum.
on sekiz dedi ya.
Yok sekiz dedi kanka, sekiz dedi.
sekiz mi dedi?
sekiz, eight forty-five dedi ama.
Bak bak bak.
Doğru olabilir. Ah, we will, we will come later. First we are going to eat something. Adamı harbiden gideceğine inandırdım. Buradan
Yes, kebapçı. Şuradan mı giriliyor?
Hı hı.
Menü falan.
Şöyle şuradan menüye bakabiliriz kanka.
Şimdi Rollo dediği dürüm.
Aynen. Bułka dediği de böyle ekmeğin ortasına koyuyor ya böyle.
O güzel olmuyor ya, taş yer yere.
Onu aynen çatalla yemen gerekiyor. Talerz tabak. Sos zaten geliyor. Şimdi
Şimdi ben ödeyeyim bunu. Evet gençler, böyle on altı zloty yani yaklaşık otuz beş lira falan ama tavuk et karışık böyle baya büyük, birim olarak güzel ve doyuruyor. Ve bu bana şu an fazla geleceğini düşünüyorum. Çünkü aç değildim zaten. Sadece deneme amaçlı.
bir arkadaşım içti, çocuğu zar zor kendine getirdi.
Şeyde İzmir'de de var ya boğma rakı. Boğma vodka.
Kanka bir kere rakı içtim.
Ucuzundan.
Bulgar rakısı içtim. İçmem.
Ha. Burası neydi kanki, ne kilisesiydi?
Kanka kilise adını bilmiyorum ama çok hoş bir kilise ya.
İsmini biliyor musun?
Gün içinde bir uğra yarın içini gör yani.
Süper bir kilise gençler, bakın böyle. Şeyde Katowice'de de vardı kanki böyle bir kilise.
Hı hı.
Caddeye hükmediyordu. Bu da öyle yani.
Aynen öyle kanka şu
Şimdi gençler döneri yedik biz. Ee, <clears throat> döner yedim yani. Bir A T M arıyoruz. Sonra şeye geçeceğiz. Ee, bir şeyler içmeye falan geçeceğiz. Sonra zaten yurda geçeriz. Bu arada yurtta kalıyor. Normalde Couchsurfing'den iki tane kalma yeri buldum. İkisi de kabul etti. Belki üçüncü, dördüncü de şu an kabul etmiştir. Ama şey oldu ya. Zafer dedi işte kanki bak kal gitme işte burada yapan falan. Kanka o ku-, çok kesinti almasın.
Aynen biliyorum kanka.
Tırırı. Neyse bir şeyler içmeye gidiyoruz. Şimdi gidince yurdu da gösteririm size.
Ne biliyorum ki? Ya en ucuz en ucuz seç bir tane kanka, pahalı olsun. Eh, hello, can we buy two beers? But I don't know any of these beers. Which one do you suggest?
Okay. Uh, I would like, I would <laughs> buy this one if I were you.
Okay.
Please try it first.
No, the big beer, beers, not.
Abi dene, deneme deneme.
I want you to try it before you buy.
Ah, to try. Okay, sorry. <laughs>
So, is it any good?
Yeah, yeah,
Güzel.
It's fine? So, two of them?
yeah.
Yes.
Yeah, yani onu istiyorsan kanka.
Tamam ya, onu uğraşma.
Okay.
Evet gençler, böyle bir yerdeyiz. Geldik. Oturuyoruz. Kanki Pivoline şarap mıydı?
Pivo bira.
Ha, bira mı? Bira. Şu da bira. Pivo. Cider. Bu ne lan? Cider.
Ee,
Doğru mu okudum? Dzień dobry. Cider.
Cider diye okunuyor da.
Cider. Süt mü lan acaba? Viskiler gençler on altıdan başlıyor. Güzel. Ee, tekila. O da on altı on beş falan. Ee, vodka zaten ucuz. Vino şöyle. Ha, bu şarap işte.
Aynen, vino, şarap, şampanya.
Şampanya hiç denemedim ya. üç yüz lira. Denedim mi hiç?
Ben şampanya denedim, hoş bir şey değil öyle ya. Abartılı bir olay yok.
Ne bileyim. Ha, bunlar da aynı, aynı sayfa mı? Aynen aynı sayfa. Gençler görebiliyorsunuz mu bilmiyorum ama yağmurda böyle Uber'le Bolt'la yurda doğru gidiyoruz. Bu arada yurtta kalıyor. Göstereceğim odayı da size. Sonra yarın biz biraz daha bisiklet süreceğiz. Sonra, e, zaten videoyu bitiririm her zamanki gibi. Kanki odayı çektim dağınık ama olsun.
Çek kanka. Ama ben bir kalkayım da öyle çekeyim.
<laughs> Tamam.
Ben de param da yatmış amına koyayım. Gideyim bir şeyler alayım kendime.
Şey mi, Uber şey mi?
Aha.
Aha, iyi var.
Çalmamış amına kodumun Bangladeşlisi.
Evet gençler, burada bir yatak var. <laughs> Böyle odamız çok düzenli <laughs> denebilir, denmeyebilir. Burada da bir yatak var, burada da bir yatak var. üç kişilik odada iki kişi kalıyor burada. Yukarıda Zafer biraz daha lüks bir yerde kalıyor yengeyle.
Kanka lüks değil, orayı ben boyadım, ondan öyle görünüyor.
<laughs> Hadi ya, sen mi böyle?
Ben boyadım.
Vallahi helal olsun. Burada şöyle bir dolap var. İşte böyle otur, yani yaşama alanı ya. Burada ekmek parası kaynağı var bir tane. Burada Ritz çantası. Öyle yani. Evet gençler, başladığımız yere geri geldik. Tam şurada inmiştim. Ee, şimdi biz Varşova'ya doğru gidiyoruz Zafer'le. Zafer Türkiye'ye dönecek. Ee, biz bende kalacak bir gece. İşte e, yani burada çok tarihi yerleri gezemedim. Çok bilgilendirici bir şeyler çekemedim doğru düzgün ama bisiklet turu yapmış olduk. Uzun zamandır yapmıyordum. Gece biraz görmüş olduk. Takıldık işte. Her videonun geri kısımlarında gördüğünüz o garsonlar her yerdeler. Sizi çağırıyorlar falan. Böyle şimdi Varşova'ya döneceğiz. Daha üç tane daha ile gideceğim burada. Gdansk, Wrocław, Lublin. İşte bakalım. Türkiye'ye dönüşü birkaç ülkeye değiştirerek yapmayı düşünüyorum. Öyle planlarım var. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın gençler. Görüşürüz.